Herkese iyi pazarlar. Evet, yurtta ve dünyadaki ekonomiye dair gelişmeleri ekonomist Bayram Başaran'a soracağız. Merhaba, iyi pazarlar olsun.
Merhaba, iyi pazarlar Ebru Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, dün Biden'ın açıklamasından sonra, o can sıkıcı açıklamasından sonra hemen sıcağı sıcağına bir yayın yapmıştık. Ekonomi tarafından baktığımızda siz zaten daha önce beklenildiği için bu açıklama dolar ona göre fiyatlanmıştı zaten demiştiniz.
Evet.
Asya piyasaları da açıldı ama görünen o ki Asya piyasalarında da bir etki yaratmamış gibi görünüyor. Ne dersiniz? Yani yarın pazartesi günü olduğunda karşımıza başka bir şey çıkabilir mi?
Şimdi önce şunu belirleyelim. Şu an Asya piyasaları tahmin ettiğimiz gibi Asya piyasası Türk lirası dolar işlemlerinde çok büyük bir artış yok.
Hı hı.
%1'lik, %0.8'lik artışlar var.
Evet.
8 şu an Amerikan doları zannetmiyorum 8.39 seviyelerde, 10-15-49 seviyelerinde de euro. Zaten Cuma günü bu işin öncesinde 10 lirayı görmüştü euro.
Hı hı.
Şimdi buradaki temel kritik nokta şu. Türkiye evet ekonomide sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Bunun nedeni güven eksikliği, siyasi nedenler. Acaba güven eksikliğine karşı Amerika'nın bu yaptıklarına karşı nasıl tepki verecek?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bizim en büyük karın ağrımız ekonomimiz. En büyük zayıf.
Evet.
Bunu bilmemiz lazım. Bunu biliyoruz. Askeri yönde hiçbir sıkıntımız yok. Ama bu bizim karın ağrımız. Şimdi ben bu Türkiye-Amerika ilişkilerinin geçmişte yine Ermeni soykırımları üzerine neler yaşandığına baktım. Mesela 74'te Türkiye ekonomisi gerçekten çok çok kötü. 70 muhtırası yaşanmış, başka şeyler yaşanmış, ekonomi çok kötü. Ama 74'te Ecevit Erbakan ikilisi Turan Güneş'le beraber bunlar resti çekti.
Hı hı.
Kıbrıs'a da girdi. Bir de askeri hareket yaptı. Döndük. Benzeri olaylar 83-84 yıllarında 85'ten 90'a kadar yine devam etti. Aynı şekilde.
Hı hı.
Rahmetli Özal 1984 yılında Türkiye 70 sente muhtaçken dedi ki askeri faaliyetlerinizi kısıtlayacağım, size yaptırımlar yapacağım dedi. Ve Amerika yine geri adım attı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ne olacak?
Evet.
Şimdi ne olacak? En ciddi dönem şimdi. Şimdi ne olacak bilmiyoruz. Önceki cuma günü akşam ne konuşuldu ne konuşulmadı bilmiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ama şunu biliyorum.
Hı hı.
Observer gazetesi var İngiltere'de. Şimdi bununla ilgili çok güzel bir yazı yazmış. Yani derleme yazısı yapmış. O yandan güzel. İçerik anlamında söylemiyorum.
Anladım.
Oraya baktığımız zaman zaten cuma akşamı Biden'ın Cumhurbaşkanı'ndan, Erdoğan'dan ve işte Dışişleri Bakanlarından, işte güvenlik ekiplerinin karşılıklı saatlerce görüştüğünü yazıyor. Ve karşılıklı bilgi verildi.
Evet, bunu söyleyeceği de belli.
Burada da iplerin epey gergin olduğunu söylüyor.
Evet.
Ha ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Tamam mı? Ne konuşulduğunu ama gergin olduğunu biliyoruz. Ama Observer da Türkiye'nin işte Amerikan ve Türk uzmanlarının yaptığı derlemede en zayıf karnının ekonomi olduğunu, acaba ekonomiyi bunu feda edebilecek mi bu siyasi gelişmelere karşı diye bir not düşmüş. Bunu hep beraber göreceğiz.
Hı hı.
Ama Türkiye şu ana kadarki gidişat şunu gösteriyor ki, çünkü Amerikan başkanı ne yaptı? Basın toplantısı yaptı.
Evet.
Ermeni ama soykırım dedi ve bu külliyen de yalan. Bakın yine söylüyorum. Bu külliyen uydurma.
Tabii ki.
Ve şöyle bir şey var. Çok enteresan. 80'li yıllarda 69 tane Amerikalı tarih bilimcisi, siyaset bilimcisi bir imza topluyorlar ve senatoya gidiyorlar. Diyorlar ki senatoya, bakın yaptığınız tarihi bir hatadır. Bu sizin işiniz değil. Ve bu tamamen yalandır. Bu işten vazgeçin.
Hı hı.
Hem Amerika'ya hem Türk halklarına zarar vermeyin. Halklar arasındaki düşmanlığı ateşlemeyin diye bir bildiri yayınlıyor. Bakın çok önemli bu.
Evet.
69 tane Amerikalı bilim adamı, Türk değil. Ve senato geri duruyor. Amerikan Kongresi geri duruyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar çok önemli. Bu her zaman demokrasi krizi gibi başımızda Amerika'nın salladığı bir olaydı. Yani Amerika aslında yani 3 tane büyük lobiye esir olmuş. Nüfus yoğunluğunun az olmasına rağmen esir olmuş bir ülke konumunda şu an. 3 tane lobi,
Evet, özellikle Ermeni lobisi çok kuvvetli Amerika'da, yani diaspora gerçekten iyi çalışıyorlar.
Yahudi lobisi de çok.
Evet.
Yahudi lobisi de çok kuvvetli, Rum lobisi de çok kuvvetli.
Evet.
Bakın çok enteresan. Üçü de çok kuvvetli. Bakın siyahilerin Amerika'daki nüfus yoğunluğu bunların üçünün toplamından kat kat fazla.
Doğru.
Buna rağmen bunlar kadar lobisi yok. Anlatabiliyor muyum? Siyaset öyle bir pis bir iş ki, tamam mı? Koca ülkenin çıkarını bir tarafa bırakıp bir grubun çıkarıyla ülkeyi başka yere taşımaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Siyaset böyle pis. Hep onun için diyorum ya, siyaset, politika bir oyun. Gerçek değil. Her an ayağına oyunda sürekli her an herkes rollerini değiştirebiliyor.
Evet.
Ve dolayısıyla Türkiye'nin bundan sonra ekonomisine yön verebilmek için Cumhurbaşkanı'nın nasıl bir karar vereceği önemli. Çıkıp Biden gibi bir basın toplantısı düzenleyip gerçekten büyük bir tepki mi ortaya koyacak? Bilmiyoruz. Şimdi ne planladıklarını bilmiyoruz. Yoksa ya işte Fransa'da Ermeni Almanya'da da Ermeni şeyleri geçti. Ama başkanlar demese de senatolarından veya meclislerinden geçti.
Hı hı.
Bu da böyle kapansın mı diyecek bilmiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü şu ana kadar gelen sesler cılız.
Evet.
Ne tepki vereceklerini bilmiyoruz. Çünkü önceki akşam ne konuşulduğunu bilmiyoruz.
Evet. Evet. En azından sıcağı sıcağına verilen ciddi bir tepki göremedik şimdiye kadar.
Dolayısıyla evet, sıcağı sıcağına vermedik.
Doğru.
Şimdi aklı selim olarak ne tepki verecekler bunu göreceğiz. Sıcağı sıcağına görmedik. Hani çok güzel bir laf vardı. Bir adam öldürmeye karar verdiysen bile 24 saat düşün, ondan sonra <laughs> karar ver derler, uygula derler. Anlatabiliyor muyum? Çünkü aklı selim böyle bir şeydir.
Evet.
Ne karar verecekler bilmiyoruz. Ama şu kesin, şu ana kadarki gelişmeleri piyasa zaten satın aldı. Çünkü geçen hafta bütün dünyada Ermeni soykırımı diyecek Biden diye bir şey vardı.
Hı hı. Evet.
Tamam mı? Herkes bunu hemen hemen kesin, %99 kesin görüyor.
Evet, öyle bir beklenti vardı. Evet, herkes öyle görüyordu.
Beklenti vardı. Evet, piyasalar çok etkilenmedi.
Doğru.
Ha. Piyasalar şundan tedirgin.
Ankara'nın ne tepki vereceğini henüz piyasalar bilmiyor. Şimdi bana şunu sorarsanız yarın evet ekonomi ve piyasalar bunlar nasıl etkilenir derseniz ben bunu yorumunu yapamam. Niye yapamam? Ankara'nın ne tepki vereceğini bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Evet, nasıl bir açıklama gelecek ona göre yorumlamak gerekiyor o zaman.
Evet. Eğer no profile giderse mevcut sistem devam eder. Ay başına kadar günlük 0.5, 0.4'lük artışlar devam eder. Dolar değer kazanmaya devam eder ya da Türk lirası aynı oranlarda değer kaybetmeye devam eder.
Değer kaybetmeye devam eder, evet maalesef.
Değer kaybetmeye devam eder. Ay başına da enflasyonun yönünü belirlersin. Ama çok ciddi bir tepki koyulursa, ipler gerilirse o zaman evet Türk lirası daha hızlı değer kaybedebilir. Ama siyaseten Türkiye kazanmış olur. Bunu tercih Ankara yapacak. Onu biz yapamıyoruz.
Evet.
Maalesef o etki bizde yok ama bizim ancak biz durumu analiz ederiz. Yol göstermeye çalışırız. Herkes kendisine bir rol biçer.
Evet. Tabii yine ekonomik göstergeleri de tabii ki siyaset belirleyecek diyelim. Peki şunu da sormak istiyorum. Yani bundan sonra işte sigorta konusunda o AXA sigortayla alakalı olarak da hani başımız ağrıyabilir, davalar açılabilir ve Türkiye ciddi paralar ödemek zorunda kalabilir yönünde yorumlar da yapılıyor.
Hı hı.
Ne dersiniz bununla ilgili?
Ben bunların büyük bir kısmına katılmıyorum. Ciddi bedeller ödeyebilir kısmına, maddi ödemeler yapabilir kısmına katılmıyorum. Tamam, bunu bir tarafa bir koyalım. Ha, başımız ağrır mı? Göstermedik bir sürü dava açılacaktır. 80'li yıllarda benzer davalar Ronald Reagan'ın ilk soykırımdan söz etmişti Amerikan Başkanı.
Hı hı.
O zamanlarda bu davalar açılmış. AXA sigorta, bir sigorta daha şirketi vardı eğer hafızam yanıltmıyorsa. Bunlar ya bu dava büyümesin gelin biz anlaşalım 20'şer milyon dolar verelim falan diye bu işi kapatmışlar. Ama kazanamayacak, karşı tarafta kazanamayacağını biliyordu ama AXA da kötü bir rol üstlenmek istemedi. Ama Almanya'nın bildiğim kadar Münih kentteki bir sigorta şirketine de aynı dava açıldı. Şirket reddetti. Ben size davalaşacağım sonuna kadar dedi. Sonra dava takipçisinden düştü. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla şu an Türkiye'nin bir kere uluslararası bir adalet kurumunda evet ya siz soykırım yaptınız denmesi lazım. Buna mahkemenin bir karar verebilmesi için de bilir kişiye gitmesi lazım. Bilir kişi kim? Tarihçiler. Tarihçiler oturup buna çalışması lazım. Eğer mantıklı bir mahkeme kurulur ise, kurulmazsa zaten hepsini reddetsin, toptan reddedersin.
Hı hı. Evet.
Amerikan mahkemesinin alacağı karar Türkiye hiçbir şekilde bağlamıyor. Hiçbir şekilde bağlamaz. Ha Amerika kabadayılık yapıp ben senin şuradaki şu malına el koyuyorum diyebilir mi? Diyebilir. İşte bu nedenle bizim şu saatten sonra Amerika'yla müttefik olmamız mümkün değil.
Hı hı.
Bugüne kadar da değildik. Siyasiler bize yutturuyordu. Açıkçası söylemek gerekirse 70 senedir biz Amerika'ya müttefik olmadık. Ha beni her daim bölmeye çalışan, bana karşı silahlı güçlere, benimle mücadele eden silahlı güçlere karşı sürekli onlara destek veren, silah veren, para veren, güçlendiren, açık açık bölünmek isteyen bir ülkeyle ben nasıl müttefik oldum ben bunu anlamıyorum ya.
Ha, siyasiler bugüne kadar yuttuğuna kadar.
Evet. Ama özellikle zaten evet, Biden gelmeden önce de zaten yapılan açıklamaları öyle Türkiye ile çok iyi ilişkiler içinde olmak istemediğinin göstergesiydi zaten. Yani o daha seçim kampanyasındaki cümleleri.
Yani bir Amerikan başkanı genelde Ebru Hanım, genelde bunlar olur. Ama bu kadar değil. Eğer bu kadar Amerika Türkiye'den vazgeçebilecek olsaydı, tamam mı?
Hı hı.
Geçen akşam arayıp da ya böyle böyle ben bunu diyeceğim, bak siz de bir şey yapın bilmem ne yapın deyip orada saatlerce ikna konuşmaları yapılmazdı.
Ki koltuğa oturduktan sonraki ilk görüşmeleri.
Tamam. İlk görüşme. İlk görüşme.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bayağı sert tartışmalar olmuş. Yabancı gazetelerin yazdığını söylüyorum. Yani ciddi tartışmalar olmuş.
Hı hı.
Ama sonuç bir yere bağlanmamış ki Biden çıktı bunu açık açık net söyledi. Ya da biz yeteri kadar hazırlıklı değildik buna.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bak bunu yaparsan bak karşına bunu sana yaparım bak kardeşim deseydik belki durur, bilmiyoruz ne dediğini, nasıl bir ortam olduğunu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ama şunu biliyorum. Türkiye ekonomik olarak hiçbir yaptırım yapılamaz. Ama Türkiye'nin de Amerika'da hiçbir malını bulundurmaması lazım bu saatten sonra. Çünkü Amerika mahkeme kararını beklemez. Zorbalık yapabilir. Bak. Yapıyor zorbalığı çünkü.
El koyabilir yani oradaki mallarından.
Anladın? Tabii zorbalık yapabilir. Ya geçmiş bir sürü örnekleri var. Alman bankalarına yaptı. Bir sürü kuruma da yaptı.
Hı hı.
Çinli şirketin Huawei'nin CEO'sunu aldı tuttu. Ya niye tuttun? Dedik ya yok dedi onlar casus. Nasıl casus yapsın bir CEO? Ama adamı tuttu. Aynı zorbalığı yapabilir Amerika. Çünkü Amerika dediğim gibi lobilerin ülkesi. Bak yine söylüyorum.
Evet.
Yani Amerika bizim gibi millet ülkesi değil.
Hı hı.
Anlatayım, lobilerin ülkesi. Dolayısıyla Amerika'da her an başına her şey gelebilir. Şimdi bugünkü durum bunu bir daha kanıtladı.
Doğru.
Dolayısıyla benim için Amerika hiçbir zaman güvenilir bir devlet. Güvenilir bir müttefik olmadı, olmayacak da. Ama siyasiler bize bugüne kadar bunu yutturdular. Biz de yutmuş göründük.
Evet.
Yani şu andan itibaren inanıyorum ki halk da bunu anlayacak. Amerika bizim hiçbir zaman müttefikimiz olmadı. Bundan sonra olmayacak diye anlamıştır.
Evet. Bundan sonraki ilişkiler daha da zor görünüyor. Diyelim noktayı koyalım o zaman yarın görüşene kadar.
Evet. Okey. Tamamdır.
Bu arada ben izleyicilerimize de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bundan sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. O zaman hem size hem de izleyicilerimize veda edelim. Görüşmek üzere.
İyi hafta sonları. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.